Murat Hocam, günümüzde biliyorsunuz ilişkilerle alakalı çok e, sorunlar yaşanılıyor. Mutlu ilişkiler yaşayabilmek için bireylerin birbirleriyle sorunsuz anlaşması mı gerekiyor?
Sorunun kendisi ve sorunun kendisi çok kıymetli gibi görünse de aslında çok ciddi bir sorun var ortada. Yani neden her şey çok iyi olmak zorunda? Çok iyi iletişim, çok iyi ilişki, süper ilişki, mükemmel ilişki. Biz bunları neden bekliyoruz? Aslında sorun burada başlıyor. Eğer biz bir ilişkiye başlarken bu soru işaretleri kafamızda varsa emin olun zaten biz mutlu olamayız. Her şeyden önce biz mutlu olmayı zaten hak etmiyoruz demektir. Mutluluk anda kalmak, anı sürdürebilme yetisidir ya da yeteneğidir. Adına ne derseniz deyin. Bizim ilişkilerde beklentilerimizin yüksek olması ilişkileri çıkmaza sokuyor. İlişki doğal süreç içerisinde yaşanabilmeli, ana odaklanmalı, anın getirilerine cevap verilmelidir. Şunu hiçbir zaman unutmayın değerli dostlarım. Mükemmel bir ilişki yoktur. Sorunsuz bir ilişki yoktur. Yönetilebilen ilişki vardır. Sorun olduysa karşılıklı oturup şeffaf bir şekilde konuşulabildiğinde düzene giren ilişki vardır. Tartışmasız ve kavgasız ilişki yoktur. Eğer bu sürece girildiğinde karşılıklı duyguların dürüstçe paylaşıldığında ortak noktalarda buluşulan bir ilişki biçimi, yönetilebilen bir ilişki biçimi doğar. Evet, ideal ilişkileri bu şekilde yaratabiliriz ama mükemmel bir ilişki kesinlikle yoktur. Mükemmel ilişki arıyorsanız sorunun cevabı ben değilim. Ama yönetilebilir ilişki istiyorsanız, ilişkinizde sorun yaşıyorsanız danışılabilecek kişi benim. Buyurunuz, buradayım.